Her alanda büyük ve hızlı bir kalkınma dönemine girdi. Her yaş ve sosyoekonomik düzeydeki Akdenizli'ye ulaşmak için düzeyinde atıyoruz. Uzman psikologumuz tarafından 0-6 yaş arası 1350 çocuğa Denver 2 gelişimsel tarama testi, 4000'e yakın çocuğun çeşitli aktivitelerle ve oyunlarla gönüllerince YGS'ye hazırlanan Akdenizli gençler için Mersin'de bir ilki gerçekleştirerek kurduğumuz Akdeniz Belediyesi Eğitim Akademisi ile
Sayın Akdeniz Belediye Başkanım, Başkan Yardımcım, çok kıymetli muhtar arkadaşlarım, 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü öncelikle bizlere armağan eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Akdeniz Belediye Başkanımıza böyle bir organizasyon düzenleyip bizleri bir araya getirdiği için sonsuz teşekkür eder. Muhtarlar Günü'nüzü tekrar kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarım, kıymetli muhtarlarım, Sayın Müessese sahibimiz Hüseyin Çalışkan Bey. Arkadaşlar, muhtarlık müessesesinin kuruluşunun 193. yılındayız. Bu günü bize kutlamaya <clears throat> vesile olan başkanımız, Akdeniz Belediye Başkanımız Mustafa Muhammed Gültak ve ekibine teşekkür ediyoruz. Ben de hepinizin Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Nice yıllara inşallah hep birlikte oluruz. Sağlıkla, selametle teşekkür ediyorum.
Şunları bilmiyorlar. Bizim bütün muhtarlarımız hanımefendilerle birlikte sürekli görüştüğümüzü, devamlı bir araya geldiğimizi ve imkanlar dahilinde birçok işi yaptığımızı bilmiyorlar. Şimdi zorlarına gidiyor. Diyorum ki arkadaş bak ben buraya mazeret için söylemiyorum bunu. Geldiğimde siz bana 232 milyon borç bırakmışsınız. 2019'da Akdeniz Belediyesi'nin bütçesi kaç liraydı biliyor musunuz? 130 milyon liraydı. Yani iki kat borç. İki kat borç. Bugün Akdeniz Belediyesi'nin yeni bütçesi 770-800 milyon civarında.
Peki borcu ne kadar? 280 milyon. Ben eski borcu kapattım, yeni borç da fazla yapmadım. Bak bütçemin neredeyse 3'te 1'i borç var şu an. Aldığımda bütçenin 2 katı borç vardı. Bunları söylemiyorlar. Ya bu borcu ben mi yaptım? Sonra bir şey satmaya çalışıyoruz. 20 metre, 50 metre, 30 metre, 40 metre olunca hemen veriyorlar izin. Bir dönüm falan olunca yok diyorlar, vermeyiz. Çıkarttım bunların önlerine. 15 yıllık arsa satışlarını çıkarttım. Tek tek okudum mecliste. Buyurun dedim. Bak sizin sattığınız yerler bunlar. Bunların yeni rakamlarını da revize ettim. Ya bugünkü arsa değerlerini ortaya koydum. Sadece bir tanesi 180 milyon liraydı. Hüseyin abi. Size gelince var, bize gelince yok. Bu nasıl iş ya? Yani kısacası artık Akdeniz'de dedim ya, barış, kardeşlik, sevgi var ve bir yükselme var. Bir trendi yükseliyor Akdeniz'in, yükselmek zorunda. İnşallah 2024'te, 2023'te Cumhurbaşkanımızı seçtirdikten sonra tabii ki sonrasında Akdeniz'e yeniden aday adayı olacağım ben de herkes gibi. İnşallah beni partim gösterir ve sizlerin teveccühüyle yeniden seçildiğimde bu kentsel dönüşüm projelerini 6-7 kanattan devam ettireceğiz. Bugün Mersin'de işçisine en büyük promosyonu veren belediye başkanı duruyor karşımda. 16 bin lira promosyon aldılar işçilerimiz. Bundan 5 yıl önce benim işçilerim gelip söylüyor. Biz diyor promosyonu hiç görmedik. Maaşları da 3-4 ayda bir alırdık. Yani belediye nereden nereye geldi, imkanları nereden nereye geldi? Ben tüm muhtarlarımıza bizi yalnız bırakmadıkları için, aileleriyle geldiklerinden dolayı, gençlerle, çocuklarla geldiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Biz sizle varız, sizleri seviyoruz. Sizden aldığımız güçle bunları yapıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar, sonuna kadar da her zaman muhtarlarımızın yanında yer alacağım diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Mersin Muhtarlar Dernek Başkanımız Ali Gülgen plaketini takdim ediyor Sayın Başkanımıza. Şerif Muhtarımız Derin Hanım.